Evet, kırk yaşından önce ölen herkes cennete gidecektir. Alt cennete gidecektir. Şimdi bu cümleyi sarf ettiğimde muhtemel ki zihninizde bir sürü soru işareti canlanacak. Lütfen onlara dur deyin. Benim cümlelerimi tamamlama izin verin. Sonrasında ciddi bir illüzyon ortaya çıkacak. Sizin sorularınızı birazdan okuyacağım yazı siz sormadan cevaplayacak. Lütfen sadece sakin bir kafayla dinleyin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Ahkaf suresi kırk altıncı surenin on beşinci ayetinde bir olgunluk yaşından bahseder ve bir e, uzunca bir ayet, sadece bir ayet okuyacağım ve ondan sonra bir e, yazıya geçeceğim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Lütfen dikkatle dinleyin. Biz insanoğluna ana babasına hürmet göstermesini tembih ettik. Annesi onu zahmetle taşıdı. Zahmetle doğurdu ve otuz ay boyunca onunla yakından ilgilendi. O olgunluğa erişince ve kırk yaşına varınca şöyle söylemelidir. O olgunluğa varınca, kırk yaşına erişince o şöyle söylemelidir. Ne demelidir? Rabbim beni bana ve anne babama ihsan ettiğin nimetlere minnettar olmaya ve seni memnun edecek doğru işler yapmaya yönelt. Evlatlarım da doğru kimseler olsun. Ben sana tövbe ettim, ben bir teslim olanım. Şimdi bu ayeti belki ilk okuduğunuzda şimdi benim ilk başta söylediğim cümleyi çıkaramayabilirsiniz. Ancak üzerinde biraz düşündüğünüzde e, bu sonuca siz de varacaksınız inşallah. Şimdi e, gelelim okuyacağım yazıya. Kısa bir yazı okuyacağım. Muhtemel ki sizin zihninizde canlanan sorular burada cevap bulacak. Sorularıyla birlikte. Hem sorular hem cevaplar olacak inşallah. Sorumluluk yaşı kaçtır? Kendinize bu soruyu sorun. Kaç? Eğer bir çocuk Allah hakkında hiçbir şey duymadan on iki yaşında ölürse bu çocuk cennete mi gider yoksa cehenneme mi? Ya çocuk on beş yaşındaysa veya yirmi bir yaşındaysa veyahut yirmi beş. İnsanoğlu hangi yaşta inançlarından sorumludur? Düşünelim. Hangi yaşta? Kimine bakarsan buluğ çağında, kimine bakarsan işte yirmi yaşında, kimisi yirmi, herkes bir şey söylüyor. Ama bir delil yok. Kur'an özellikle kırk yaşını belirtiyor. Ve kişinin minnettar olmaya yönlenmesini istiyor. Devam ediyoruz.
Bu soru uzun bir süre tüm dinlerin araştırmacılarının kafasını karıştırdı. Kur'an sorumluluk yaşını kırk olarak belirlemektedir. Bu yaştan önce ölen herkes cennete gider. Eğer kişi Allah'a iman etmiş ve ruhunu besleyip geliştirerek imandan faydalanmışsa o kişi üst cennete gider. Aksi takdirde kişi alt cennete gider. Sizin bu bilgi parçasına ilk tepkiniz itiraz etmek olacaktır. Maalesef insan zalim ve cahildir. Direkt olarak buna itiraz edeceksiniz. Şu an ediyorsunuz biliyorum ama bekleyin, acele etmeyin. Burada aslında böyle bir illüzyon gibi bir şey de olacak aslında. Çünkü ilk başta bana da oldu. O yüzden size de böyle biraz esrarengiz bir hava yaratmaya çalışıyorum ama yanlış anlamayın. Sadece biraz e, dikkatinizi çekmek için uğraşıyorum. Yoksa herhangi bir illüzyon yok. Ben bir sihirbaz değilim. Sizin bu bilgi parçasına ilk tepkiniz itiraz etmek olacaktır. Ya bu kişi gerçekten kötü, şerir veya ateist biri ise böyle diyeceksiniz siz. Ya bu çok kötü bir adamdı diyeceksiniz. Ben de öyle dedim biliyorum. Eğer kırk yaşından önce ölmüşse cennete mi gidecek diyeceksiniz. Yani şimdi bu kadar şey yaptı, iman yok, namaz yok, oruç yok, şu yok, bu yok. Nasıl yani şimdi olur? Bu tepkimiz maalesef biz insanız ve zalim yaratıklarız. Bunun nedeni sizin çok acımasız olmanızdır. Oysa Allah en merhametli olandır. Bizim eğilimimiz şudur. Hepsini cehenneme koy. Bizim eğilimimiz budur. Yani olmaz deriz yani. Direkt muhtemelen videoyu izleyenlerin, şu an siz izliyorsunuz, sizin aranızda yüz kişiyi toplayayım doksan dokuzu bu şekilde demiştir. Tamamı demeyeyim yani. Evet, sonra sorarlar ya kişi gerçekten kötüyse, ee, itiraz, yani özür diliyorum. Bu, bunun nedeni sizin çok acımasız olmanızdır. Oysa Allah en merhametli olandır. Bizim eğilimimiz hepsini cehenneme koymak yönündedir. Bu ilahi merhamete şiddetle itiraz eden insanlar bir sorumluluk yaşı limiti öneremezler. Buyurun. Sorumluluk kaç yaşında? Bir, bir şey önerebilir misiniz? Önerseniz bile bunda kesinlik sağlayabilir misiniz? Şu yaş yirmi beş, otuz, yirmi iki. Neye göre, kime göre? Düşünün biraz. Bir yaş öneremezler. Ya kişi gerçekten kötüyse gibi sorular sorarlar. Ki kime bu yasayı anlattıysam aynı soruları sordu. Cevap şöyledir. Allah bu kişinin kötü olduğunu biliyor mu? Evet.
Allah bu kişinin cennete gitmeyi hak etmediğini biliyor mu? Evet. O halde bu kişi kırk yaşından önce ölmeyecektir. Çok basit. İşte bu kadar basit. Bu dünyada yaşamlarımıza son veren yalnızca Allah'tır. Kimin cennete gitmeyi hak ettiğini, kimin cehenneme gitmeyi hak ettiğini tam olarak o bilir. Yani bir kişi cennetlik değilse zaten o kişi kırk yaşından önce ölemeyecektir. Ölüm tamamen Allah'ın kontrolündedir. Yani bir insan kafasına göre ölüm tarihini belirleyemez. Adam on birinci kattan düşüyor ama ölmüyor. Adam yolda yürürken tık kalbi duruyor ve ölüyor. Ben çok gördüm mucize. Kaç kilometre yukarıdan uçaktan düşüp internette araştırabilirsiniz. Kaç kilometre yüksekten bir kadın düşüyor uçaktan, yani atlıyor, paraşütü açılmıyor. Yere on metre kala mı on beş metrekare açılıyor ama paraşüt şey yapmıyor. Durdurmuyor yani. Yere yüz küsür kilometre süratle çarpıyor. Sonrasında bu kişi ölüyor. Bilim adamları bu kadını araştırıyorlar. Kadın ateş karıncalarının yuvasının üzerine düşmüş. Subhanallah. O karıncalar kadını ısırıyor. Yüzlerce karınca aynı anda ısırdığı için kadının vücudunda elektrik dalgası oluşturuyor ve elektroşok cihazıyla hani şok veriyorlar ya insanlara. Aynı o etkiyi yapıyor ve kişinin kalbi çalışmaya devam ediyor. Yıllar süren tedavi sonunda tekrar hayatına dönüyor. Şu an kadın hala yaşıyor. İnternette araştırabilirsiniz. Yani çok gördüm, bizim burada bile on birinci katta bir insan e, inşaatçı çalışırken düştü ve ölmedi. on birinci kattan. Ama benim üst komşum yolda yürürken kalbi durdu ve öldü. Bunu bizzat etrafımızda sizler de görebilirsiniz. Yani Allah'ın yasası çok açık bir şekilde bizim sorumluluk yaşımızın kırk olduğunu söylüyor. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Allah bu yasayı koymuş. Kişi, kişiye kırk yıl bu dünyada gezip bütün delilleri inceleyip bir karar vermesini, olgunluğa ulaştığında artık bir karar vermesini istiyor. Karar yaşıdır kırk yaşı. Peki kişi kırk yaşına geldi ve bir karar verdi. Yani şunu da diyebilirsiniz. Ya kırk yaşından sonra o zaman herkes cehenneme mi gidiyor? Hayır. kırk yaşından önce ölen kişiler alt cennete gidiyor. kırk yaşından sonra ölen kişiler cennete gidebilir. Bu ayrı bir konu. Bunun sebebini tam olarak oraya gittiğimizde bileceğiz. Rabbimiz bununla ilgili çok fazla bir detay vermiyor. O yüzden biz sadece Allah'ın yasasını korumakla mükellefiz. Lütfen bunun üzerine biraz düşünün. Bu ayetin üzerinde düşünün. Bunu inceleyin. Ama unutmamamız gereken şey şu. Rabbimiz en merhametli ve en lütufkar olandır. Biz maalesef insan olarak biz biraz zalim yaratıklarız. Yani direkt olarak nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur? Ya olur. Allah kırk yıl hak, şans tanıyor. Seni bir sınava tabi tutuyor. Sana diyor ki bir saat süren var. Sınav kağıdını otuzuncu dakikada alırsa ne yapması gerekir? Tabii ki seni o sınavdan geçirmesi gerekir.
Eğer ki seni sınavdan bıraktıracaksa ya da e, senin o sınavdan kalmanı irade ediyorsa, onu biliyorsa gelecekte e, o kağıdı senden almaz. Senin süreni tamamlamanı bekler. Ama kırk dakika dolmadan, bir saat dolmadan otuzuncu dakika kağıdını alıyorsa en merhametli ve en lütufkar olanın bir bildiği var ve bu bildiğine dayanarak zaten e, tercih yapmadan, yani o limite ulaşmadan o kişinin ruhunu alıyor Rabbimiz. Lütfen sadece Kur'an deyin. Kur'an dedikçe, sadece Kur'an dedikçe Rabbimiz size nice nice bilgiler verecek ve sizi nimetlendirecek inşallah. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Esenlikler.